O aşırırdı yangına bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim, su yandı, kum dayandı bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğum, ölüme baş kaldıran dertli uykum dayandı. Yurdumdan mahrum edip dolaştırdın cem gibi, ruhumla söndü alev, sonra ruhum dayandı. Kül oldu bir yiğidin ile her umut, bülbülün küllerine panan kuhum dayandı. Böylesi bir yangını görmedi Nemrut bile, kaktüsün gölgesinde nazda ağ dayandı. Ahımdır zannederdim en belalı kıvılcım. Kirpiğine dokunan kanlı ahım dayandı. Bir damla su ver bana ey çöl. Bari sen küsme. Kalmadı hiçbir şeyim bak. Günahım dayandı. Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme. Ülkem yıkıldı heyhat. Ordugahım dayandı gözlerin. Başıma taç ettiğim padişahım dayandı. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı. Renklerim siyah oldu ve siyahım dayandı. Ondan başka ne varsa yandı. Yandık sen ve ben. Onu göreyim diye kıblegahım dayandı.